Herkese merhabalar. Şimdi harika bir şarkı dinliyordum. Benim çok sevdiğim bir grup var. Men I Trust isimli Kanadalı bir grup. Onun The Landkeeper şarkısını çok seviyorum. Birkaç gündür de böyle dinliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok böyle sakin ve iyi hissettiriyor. Mutlaka dinlemenizi öneriyorum. Çünkü burada şarkıyı çalamıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bugün beraber şöyle iki tane destem var. Bir de ek bir destem daha var. Ve tarot yok bugün arkadaşlar. Tarot değil. Bunun yerine Oracle destelerinden mesajlar alacağımız bir video çekmek istedim. Hem yüksek benliğimizden mesajlar hem evrenden mesajlar alalım istiyorum. Bir de böyle çiçek mesajları var. Bu çok güzel bir deste. <clears throat> İsmi de şeydi, Language of Flowers, çiçeklerin dili. Çok güzel mesajlar veriyor. O yüzden bugün böyle bir okuma olsun. Ve şu niyetle yine oturdum. İçimizi ferahlatsın, bize belki içimizde kendimizce koyduğumuz engeller noktasında bilgi versin. Bizi memnun etsin, mutlu etsin, yüzümüzü güldürsün. Gerekiyorsa uyarsın. Ben her mesajın da çok böyle illa iyi olmasını çok tercih etmem şahsen. Böyle bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Tek bir deste üzerinden gideceğiz. Kolektif enerjide kimin ihtiyacı varsa zaten bu videoya bir şekilde gelecektir diye inanıyorum. Böyle biraz belki sohbetleşiriz. Biliyorsunuz ben sohbet etmeyi zaten seviyorum fazla fazla. Bazı gün burada daha çok konuşuyorum. Böyle hatta bu videoyu bir tık uyandım ve yarım saat içinde çekiyorum ki böyle çok bilincim kirlenmeden, streslenmeden ya da işte dolmadan sizlerle konuşabileyim ve güzel mesajlar açık bir zihinle okunsun niyetiyle. Bakalım. Bu arada geçtiğimiz günlerde bir videomun altına şey yazmış bir arkadaş. Demiş ki siz takı anlatıyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar yine bu kanala denk gelen, belki bana ilk defa denk gelen arkadaşlarım olacaktır. Ben bu kanalda sevdiğim her şeyi anlatıyorum. Yani her şeyi anlatabilirim. Bir pasta tarifi de verebilirim. Bilekliğimi de anlatabilirim. Babamla bir anımı da anlatabilirim. Tarot da açabilirim. Rimel de gösterebilirim falan. Yani o yüzden böyle kafanızdaki kişinin hemen açılımını yapmıyorsa bu kanal takı anlatmıyor sadece. Takı da anlatacak ama. Doğal taşları da anlatacak. Çünkü çok sığ bir bakış açısı var. Bunu buradan ileteceğim. Çünkü başka türlü benim size bir faydam olmaz. Hani sohbetleşelim dediğim kısım biraz da buraya evriliyor şu an.
Çok böyle gerçekten kafamda yoktu ama şimdi arkadaşlar tarotta veya bu tarz yorumlarda ben burada tanımıyorum sizi mesela ama bir bağ kurduğumuza inanıyorum bazı arkadaşlarımla özellikle. Yeni gelen arkadaşlarım da oluyor ve işte yorum yaptıkça siz, ben sizi tanıyorum, görüyorum filan ve hayatlarınıza dokunmaya çalışıyorum. Buradaki dokunmak belki bir sohbetle olur, belki bir fikirle olur. Belki göstereceğim bir doğal taşla hoşunuza gider. Alır kullanırsınız, enerjinizi etki eder. Bu böyle olabilir falan. Yani benim kafam böyle çalışıyor. Yoksa birinin videosuna gireyim, kafamdaki Ali Veli için bir video yorumu dinleyeyim ve hayatıma devam edeyim değil. Yani arayacak mı, beni seviyor falan. Ben böyle bakmıyorum olaya. Aksine bu bir bütüncül süreç arkadaşlar. Yani siz tek başına işte bir doğal taşı aldığınız ve kullandığınız zaman da bir işe yaramaz. Tamam mı? Ama iyi düşünür, işte hafif yer, yemek, yani yediğimiz yemeğin bile önemi var çünkü bu benim de bana da not olsun. Bazen çünkü ne yapıyoruz işte, gidiyoruz paketli gıdalara yumuluyoruz. Anlatabildim mi? Yani olmaz mesela. Bütüncül bir şey. Yediğiniz yemek, içtiğiniz su, uyuduğunuz uyku, düşünceleriniz en önemli şeylerden. Yani bunlar bir bütün olmadığı zaman gerçekten çalışmıyor. Yani çok iyi yorumlar da çalışmaz. Şimdi ben kolektif bir yorum yapıyorum ve emin olun kolektif yorumların beni dinleyen arkadaşlarımın biliyorum ki birçoğu gerçekten bunu yaşıyor. Hatta böyle takı taş demişken taşlarımı da getireyim istedim. Yani bunlar böyle bütüncül olaylar ve şey değiller arkadaşlar. Yani tek başına bir şeye yaramazlar. Mutlaka birbirini destekleyecek işler yapmanız lazım. Birbirlerini destekler, bu sistem böyle çalışıyor. Sadece tarotla çalışmıyor, astrolojiyle çalışıyor. Ne bileyim ben, numerolojiyle falan çalışıyor. Yani herkesin de bu arada şifası başka bir kanalda. Benim fikrimi soracak olursanız yani astrolojiyi ben seviyorum. Bana iyi geldi mi? Kesinlikle geldi. Çünkü ben kendimi tanımak için astroloji öğrenmiştim. Biraz daha işte ne bileyim gölge taraflarımı törpülemek, düzeltmek amacıyla astroloji öğrenmiştim mesela ve herkesin de bunu yapmadığını biliyorum. Yani herkesin kendi gölgesiyle yüzleşmesi çok farklı bir şeydir. Kimi para kazanmak için öğrenir. Kimi bu taşı anlatır, satmak için anlatır. Ki çok da normal olabilir. Peki. Ama benim kanalımda şu an sizden bir yorum dışında en ufak bir şeyim yok, faydam yok. Yani anlatabildim mi? Ben bu kanaldan 1 lira para kazanmıyorum. Bir anlaşmam yok yani hani Google'la falan. Hiçbir şeyim yok. Ücretli bir şey bakmıyorum. Burada sadece, gerçekten sadece ve sadece bana iyi geldiğine inanıyorum. Yorum yapmayı seviyorum. Sohbet etmeyi seviyorum. Bu şekilde bir şifa kanalı Olarak görüyorum. Çünkü burada gerçekten mesajlar var. İşte bu mesajlardan bir şey yoruyoruz. Anlatabildim mi? Ben böyle bakıyorum. Her şey Allah'ın izniyle oluyor. Sadece burada ben de mesela niyet alırken gerçekten en doğru, en işime yarayacak olan bilginin bana verilmesine niyaz ediyorum diye içimden hep bu şekilde kendi adıma da, yani kendime de bir yorum yapmaya kalktığım zaman arka planda böyle. Yani burada aksi bir şey yok. O yüzden bu kanal sadece bu böyle olacak, bu şöyle olacak gibi bir tarot kanalı değil arkadaşlar, tamam mı? Böyle yani beni tanıyın diye ara ara bunları belirtiyorum. Çünkü beni nereden ne kadar tanıyacaksınız ki başka türlü. Böyle. Şimdi arkadaşlar, yüksek benliğinizden, evrenden size gelecek olan mesajlara bakalım. Açık bir kalple dinleyin, rahatça dinleyin. Arkadaşlar çok güzel bir kart bütünü geldi diyelim. Şimdi çok önemli bir mesaj var. Tam böyle benim bahsettiğim gibi oldu. İçinde neysen dışında da o ol. Temiz düşün, dürüst yaşa diyor bakın. Hem düşüncelerinizde hem de yaşamınızda dürüst olun ve saf olun. Temiz düşünün, temiz olun diye çok önemli bir mesaj var. Bu bir. Bununla birlikte bakın endişelenmene gerek yok. Yardım yolda diyor ve varlık kartı ile birlikte arkadaşlar maddi anlamda özellikle bir endişeniz varsa şu an hayatınızla ilgili, bunun için destek alıyorsunuz diyor kartlar ve uzun vadede de yine varlığınızın artacağı, belki bereketinizin artacağı bir dönem sizin için gelişebilecekmiş gibi bir potansiyel var burada. Şimdi varlık demişken buradaki görsele bakınca da aklıma hemen bir sitrin taşı geldi. Onu size göstermek zorundayım. Yani tam şu anda lazım oldu. Bakın arkadaşlar, bu taş sitrin taşı, böyle kahve, sarı kahve, bal rengi filan şeklinde bir taştır. Ve sitrin taşı, pirit taşı gibi özellikle maddi olarak bize bolluk bereket getiren bir taştır. Böyle ufak bir parçasını cüzdanda, çantada falan da tutanlar vardır. Böyle tüccar taşı olarak da bilinir. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa sitrin taşına bakabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Bak nereden nereye geldik ama doğal taşları da kullanmak lazım gibi geliyor bana. Peki, devam edelim.
Şimdi bakın iki görselde de arkasını dönmüş kadınlar var. Görüyor musunuz? Beni dinleyen kadın erkek fark etmeyecek. Arkasını dönmüş iki kadın var bakın burada. Burada bazen ihtiyacınız olan şey ruhunuzun hak ettiğini almaktır, anlamaktır diyor ya, biraz böyle içine kapanmış, işte kimseyle belki iletişim kurmayan bir evrede, bir dönemde. Ve bu savaşı kazanabilirsin deyip uzaktan uzağa yanan köyü, yanan yeri izleyen biri var. Şimdi ben burada ne hissettiğimi de söyleyeyim. Burada özellikle birileriyle aktif olarak savaşmak yerine, yani aktif olarak birileriyle mücadele etmek yerine, tamam mı? Uzaktan bakmak ve biraz <clears throat> olayı gözlemleyen olmak gerektiğinin mesajını veriyor. Burada neyin içindeyseniz, özellikle böyle sürekli kontrol etmek için de kontrol etmeye çalıştığınız, endişelendiğiniz, ne olacak, ne yapacağım dediğiniz her ne var ise arkadaşlar şu an hayatınızda uzaktan, belki biraz kapanarak, kendinize dönerek, tamam mı? Yola bırakın. Yani ne olacaksa o yol onu bir yere götürecek gibi algılayın dediğimi ve bakın aslında ne kadar önemli. Burada olmayan şey anahtardır diyor. Çok fazla belki içinde bulunmaya çalıştınız, mücadele ettiniz, acaba olacak mı, acaba ne olacak filan dediğiniz ne varsa burada olmayan şey anahtar. Yani burada olmayan şey belki sizin uzak kalmanız. Yani uzak kalırsanız bu olaya, bu duruma, her neyse şu an biraz uzak kalırsanız, biraz uzaktan gözlemlerseniz bu savaşı kazanabilirsiniz diyor. Yani gidip biriyle belki didişmek yerine, anlatabildim mi? Uzaktan uzağa didişmek yerine uzaktan uzağa onu böyle gözlemlemek olayı. Belki mesela bir şey için çok uğraşıyorsunuz. İlla olsun, olsun, olsun. Bunun için de bunu uzaktan gözlemlemek size iyi gelebilir. Anlatabildim mi? Öğrenmeye hazır değilsin dedi. Ev. Eviniz hikayenizi anlatır. Hayatınızın temelidir. Evinizin daha fazla huzur, sevgi ve ışık getirmesi için arınma uygulayın dedi. Peki. Şimdi arkadaşlar, forget me not, remembrance. Hatıralar ve geçmiş sizi geride mi tutuyor acaba? Şimdi burada önemli bir mesaj var. Özellikle şu iki kartı çok matchledim. Burada Şimdi ev bize neyi anlatacak? Somut olarak içinde yaşadığımız hanemiz, yuvamız ama bununla birlikte kendinizsiniz bir yandan da ev. Evet, burada bir ev tasvir edilmiş, resmedilmiş, anladım ama hissiyatım bir yandan da ev, yani benim bedenim, <clears throat> yani benim fiziksel olarak varlığım, evim, vücudum mesela benim evim, ruhumun evi. Ve bakın burada geçmişten ve geçmişte olanların aslında size katkı sağlamasına izin verin. Yani bakın şimdi burada üstünde söylediği şey şu. Geçmiş ve anılar bugünü çözmeyi ve bu nasıl anlatayım size? Bugünü çözmenin ve geleceği açmanın anahtarıdır aslında. Yani sizi geçmişte tutmasına, geçmişte mıhlamasına izin vermeyin. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi? Önemli bir mesaj var. Bakın burada biraz açmaya da çalışıyorum. Yani sizin anılarınız sizi geride tutmamalılar. Yani bir şey oldu, hala orada yaşamamalısınız. Aksine hatıralarınız ve geçmişte yaşadıklarınız anahtarı elinde tutmalı. Yani size yol göstermeli. Yani size bir ders vermeli. Ben zamanında bunu yaşadım. Bu oldu. Artık işte ne yapmalıyım? Bunu yapmalıyım. Zamanında bunu yaptım ve iyi sonuç alamadım veya aldım diye. Bakın öğrenmeniz gereken bir şeyler var ve hazır olmadığınız bir şeyler var. Burada öğrenmeniz gereken ne ise oturup biraz düşünmek lazım. Bunu hatta ben biraz örnekliyorum ya açılımlarımı daha iyi geçmesi adına. Şimdi bazen bir örnek vereyim yine. Mesela denk geldiğim insanlar oluyor. Bir şeyi çok kez denemiş. Biriyle çok kez denemiş. Olmuyor. Devam ediyor. Geçmişten bir ders almıyor. Mesela işte ne bileyim. Şimdi kritik de konular, çok düzgün anlatmaya çalışıyorum. Yani arkadaşlar geçmişin sizi geride tutmasına izin vermek yerine oradan alın, öğrenmeniz gerekeni öğrenin, dersinizi alıp devam edin. Aslında mevzu burada bu. O yüzden hatıralarınız ve geçmişiniz anahtarı elinde tutacaktır. Bakın az önce de bir anahtar lafı vardı. Key, anahtar. Burada da var, burada da var. Bir anahtar var. Yani demek ki burada çözümü bulacak olan tabii ki sizsiniz ama bir anahtar vurgusu da var.
<coughs> Şimdi bakın, Gardenia'yı ben severim. Gardenia'yı sever misiniz? Parfümlerde falan çok sevdiğim bir nota. Şimdi parfümlere geçmeyeceğiz, korkmayın. <laughs> Ama belki bir gün parfüm de anlatır gösteririm. Şimdi arkadaşlar bakın, yolculuk, her şeyi geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkmayın. Güvenli bir dönemdesiniz diyor ve hayatında sahip olduğun iyiliğin sahip olduğun tüm nimetlerin temeli olduğunu kabul et diyor. Ve burada gelen mesaj diyor ki bize uyan, bulutları arala ve bak. Tamam mı? Şimdi bakın burada sisli puslu bir yol var. Burada bir yandan da aslında bize kart diyor ki her şeyi geride bırak ve ilerlemekten korkma, adım atmaktan korkma. Güvenli bir dönemdesin. Burada az önce demiştim ya size en başta böyle bir endişelendiğiniz bir şeyler var. Bu endişelerin aslında yersiz olduğunun farkında olarak, çünkü endişe dediğiniz şey aslında henüz olmamış bir takım durumlar için bizim ürettiğimiz maalesef olumsuz bir duygu, endişe duygusu. Endişeleniyoruz, korkuyoruz, güvensiz hissediyoruz falan. O yüzden burada aksine güvenli bir dönemdesin ve ilerle diye bir mesaj var ve arkadaşlar olaylara daha net bakmaya çalışın, olur mu? Yani uyan ve şu saatimiz bir bitsin. Uyan ve bulutları arala bak diyor arkadaşlar. Böyle bazen insan şey olur, karışık bir olay yaşar, tamam mı? Ne yapacağım bilemezsiniz. Yani onu mu yapayım, bunu mu yapayım, ne olacak, ne bitecek. Orada gerçekten biraz geriden bakarak başka biri olsaydı ben ona ne söylerdim? Başka biri bunu yaşasaydı ne olurdu? Ona nasıl bir tavsiye verirdim gibi bu durumu değerlendirebilirsiniz. Ve bakın, hayatında sahip olduğun iyiliğin, sahip olduğun tüm nimetlerin temeli olduğunu kabul et. İyilik enerjisinde olmak. Hem kendinize hem etrafınıza iyilik içinde olmak. Size nimetleri getirecek olan bir unsurmuş arkadaşlar. Böyle bir mesaj var. Peki. Bakın. Önemli bir mesaj. Şimdi bakın, toksik ilişki, sinsi teklif, etrafınıza size zarar veren yönlendirmelere hayır demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bak bu çok önemli bir kart. Ve önce biraz bunu anlatalım. Toksik insanlar, ilişkiler, bunlara gerçekten artık hayır demeniz gerekiyor.
Tamam mı? Toksik olan her şeye. Ve özel yeteneklerim var. Asla normalle yetinme diyor. Burada bakın elinde hediye paketleri var, ödüller var. Ve aslında hak ettiği başka başka şeyler var. Yani burada azla yetinme diyor. Çok önemli, güzel bir mesaj. Ve arkadaşlar yardım uzatılan eli tut ya da iste diyor. Bakın burada dediğim gibi toksik insanları, toksik durumları, toksik yerleri bırakın. Buna hayır demeniz gerekiyor. Bu bir. Tamam mı? Ve durum ne olursa olsun. Ve özel yeteneklerinizin olduğunu söylüyor. Şimdi ben burada ne hissettim onu da söyleyeyim. Bir an duraksama sebebim şu. Toksik bir iş yeri hayatınızı mahveder. Toksik bir aşk hayatınızı mahveder. Toksik olan şeylerin normalleştirilmesi artık pek mümkün değil günümüzde. Çünkü insanlar eskisi gibi susmuyorlar ve iyi ki de bunu yapıyorlar. Yani dün mesela bir haber izledim. Bir iş yerinde bir çalışan, daha doğrusu şöyle bir patron var. Geliyor ve bir çalışandan işte bilmem ne dosyasını atmadın bana falan filan diyor. Adam da yok işte pazartesi atarım bilmem ne diye bir şeyler söylüyor. Adam da sinirleniyor, alıyor bir şey fırlatıyor ve adamın suratının tam böyle gözünün üstüne doğru geliyor filan. İnanamadım. Ve sonra tabii ki kavga çıkıyor. Bu haberlere falan düştüğü için anlatıyorum. İnanılmazdı ve orada yorum okudum arkadaşlar. Yorumlara baktım. İşte eskiden ne patronlar vardı, işte adam bir şey istedi vermiyor, göndermiyor falan, işte hak etti gibi inanılmaz yorumlar gördüm ve inanamadım. Bunu burada niye anlatıyorum? Kıssadan hisse olsun diye anlatıyorum. Bu bir toksiğin toksiği bir durumdur. Ben şahsen kendi adıma böyle bir iş yerinde çalışacağıma zaten ayrılırım, aç kalmayı tercih ederim. Mesela bu ben, bu benim. Böyle bir şey de yaptım bu arada ben. Ve şimdi düşünüyorum. Hatta bunu izleyince aklıma geldi en son çalıştığım iş yerindeki müdüre hanım. Ve kadın çok problemliydi arkadaşlar gerçekten. Ve ben 3 ay zor dayandım. Benden sonra giren 6 ay dayandı ve çıkmış filan. Bana böyle bir şekilde duyumu geliyor. Dedim ki evet, yani insanlar hayatını bu kadar zulmeden insanlarla bir arada olmamalı. O yüzden bu çok önemli. Bu çok çok önemli olduğu için açtım bu kısımda ve hayattan bir örnek vermek istedim. Çünkü arkadaşlar toksik ilişkiler hayatınızı zehir eder. Kopmanız gerekir. Bana kimse şeyi anlatmasın. Yani ama şöyle ama böyle ama işte bana yazdı ve benim bu şekilde hayatım mahvolan çok arkadaşım oldu. Yani çok üzülen, gerçekten kahrolan, hayatına böyle düzgün devam edip başka biriyle devam edemeyen, yani var. Belki oturur da izlerlerse videomu, bilmiyorum, son dönem görüşüp konuşmadım. Ama parazit yaşayan bir eş, yani bir partneriniz var, eşten kasıt bir partner veya belki bir eş, resmi olarak evli olduğunuz bir eşiniz var ve bu eş, bu kişi gelmiyor da. Ya ben bunlara denk geldiğim için biraz böyle şey oldum, hani hassas bir nokta diye bu kadar konuşasım geldi. Çünkü sinirleniyorum gerçekten. Geçen gün yine böyle bir tanıdık bir açılım rica etti. Tamam dedim, hani ben böyle arada rica usulü bakıyorum. <clears throat> Ona böyle bir hediye olsun. Adam 3-4 ayda bir eve geliyor. Başka biriyle zaten evli. Başka bir yerde yaşıyor. Ama işte bu kadıncağızın da yanına geliyor filan. Yani inanın kartlar zaten o kadar olumsuz geldi ki ben hikayesini bilmiyordum. Tamamen bir soru üzerine baktım. Ve bunun sana bir faydası olmaz dedim. Yani bu kişi gelir gider ve sen beklediğinle kalırsın, hayatına devam edemezsin yani böyle olmaz. Ve biliyor musunuz şey dedim, evet canım ya haklısın biliyorum falan ama hiç şey demedi. Evet yani benim bunu bitirmem gerekir yorumunu duymadım mesela. Arkadaşlar bunu kendinize yapmayın, kendimize yapmayalım. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Size zarar veren, illa şiddet dediğiniz şey tutup size alıp böyle sarsıp dövmesi, vurması, kırması değil ki. Duygusal şiddet, sizi yalnızlaştırması, yanınızda bulunmaması, destek olmaması, ilgi alaka göstermemesi. Bunlar aslında hep insanları yıpratan ve zamanla şiddete dönüşen eylemler. Neden içinde mutlu, çiçek açtığınız bir ilişkiniz olmasın? Veya kendi kendinize çiçek açın. Birine ihtiyacınız da aslında yok bir noktada. Yani eğer kötü hissedeceğiniz bir şey yaşıyorsanız hiç olmasın. Kendi kendinize alın, bir şeylerle uğraşın. Çok çok daha mutlu olursunuz. Yani bunları söylemek istedim. Bu çok alakasız bir akışta oldu fark ettiyseniz ama inanın görüyorum. Gördükçe, dinledikçe, çevremde rast geldikçe üzülüyorum. Herkes hata yapabiliyor. Hepimiz insanız, o yüzden anlatıyorum. Belki siz böyle bir şey yaşıyorsanız oturup bir kere düşünün diye. Çünkü yazık. Yani ömür çok kısa. Hepimiz için çok kısa. Bakmayın. Ani bir şeyle insanın hayatı bitebiliyor vesaire. Yani işte hastalıklar oluyor, kazalar olabiliyor veya olmasa bile vakit çok değerli. Güzel şeylerle geçirmek varken, dünyanın güzel yerlerini, güzel anlarını görmek, gözlemlemek varken, anda kalabilmek varken kafanızı böyle şeylerle Bence doldurmayın ve aksine hayatınızdan bunları atın arkadaşlar. Bunları hayır diyerek uzaklaştırmayı bilin, öğrenin. Yapanlarınız var ise, tamam mı? Bayağı konuştum. Valla benim bazen de diyorum ki ya Gizem sana ne? Hani niye anlatıyorsun ki falan diyorum ama bir yandan da diyorum ki yani ben bunu anlatmazsam kim anlatacak? Yani hani madem ki fikrime değer verip izliyorsunuz, sağ olun. Diyorum ki ben bunu söyleyeyim. Belki arkadaşları söylemiyordur. Yani vallahi benim öyle bir tarafım vardır arkadaşlar. Biraz şey yaparım. Yani karşımdakini sarsıp doğruyu göstermeyi isterim. Hatta doğruyu değil hakikati. Doğru bana göre doğru olur da. Hani hakikati gör arkadaşım. Bak bu yola girme demeyi kendime biraz görev biliyorum. <laughs> Bir kuzey ay düğüm yay insanı olarak. Böyle. Umarım bu açılım hepinize iyi gelir. Uyarılarım kulağınıza küpe olur nacizane. Çünkü hepimiz mutlu olmaya yakınız ve bence hak ediyoruz. Yani ben bu an, bugün, bu an mutlu olmayı seçmeliyim gibi geliyor. Böyle arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.